Merhabalar, günaydınlar tekrardan. Bugün çok hızlı başladı. Kahvaltıdan sonra hemen temizliğe kendimi verdim ama temizlik normalde yarım saatte evi süpürebiliyorsam bir saatte süpürdüm. Özgü sağ olsun çok izin vermedi. Bilmiyorum o anları gösterebildim mi, görüntüleyebildim mi ama gerçekten zor oluyor çocukla temizlik. Temizliğimi bitirdim. Şimdi artık yavaş yavaş akşam için hazırlık yapacağım. Akşam için ne hazırlık yapacağım derseniz şöyle anlatayım. Şeref babamla Sevil annemin 31 senesi doldu. Yani 31 yıllık evliler. Bugün evlilik yıl dönümleri. O yüzden Şeref babam biliyorsunuz ki Karasu'da ona sürpriz yapıp buraya gelecek. Dün akşam aradı. Kızım ben sürpriz yapacağım dedi. İşte biz de onun için bir organizasyon düzenledik. Ben dedim ki o zaman bize gelin. İşte Seda poğaça yapacak. Ablam makarna salatası yapacak. Ben de börekle mercimek neydi ya? Köftesi. Ha. Mercimek köftesi yapacağım. Pınar ablam pasta da alacak. Öyle güzel bir sürpriz yapacağız anneme. Ama annem bu sabah bizdeydi kahvaltıda. Dedi ki bence baban kesin çarşamba günü gelecek falan dedi. Tabii bizden ses çıkmadı. Murat şey dedi. Yok ya hafta sonu gelir o falan dedi. Ama annem bekliyor açıkçası babamı. Kaç yıldır tanıdığı kocası sonuçta illaki bilir. İllaki anlar. Çünkü kadınlar zaten böyle şeyleri hemen hisseder. Bana da mesela çok zor sürpriz yapılır. Ben hemen anlarım. Sen bana hiç sürpriz yaptın mı ya?
<laughs> İşte sürpriz yapmaya çalıştım aslında. Çok çalıştım ama sen anladığın için bir yerden sonra bıraktım artık.
Bahanesi. Evet, onun için hazırlık yapacağız. Dediğim gibi börekle mercimek köftesi bende. Onları planlayacağım. Aslında buzlukta böreğim vardı. O yüzden yeniden bir börek açmayı düşünmüyorum. Sence buzluktaki börekleri mi çıkartalım? Yoksa çıtır börek, buzluk böreği?
İkisi de olur aşkım, fark etmez yani.
Murat'ın şu mesela Murat'a bir soru soruyorum. Bana hep fark etmez diyor. Akşam ne yemek yapayım fark etmez. Kahvaltıda ne yapayım Murat fark etmez. Hep bir fark etmez. Biliyorum fark etmediğini. Ben öneri istiyorum. Sadece bir farklı bir önerim var mı?
Buzluk böreği yap ya. Şimdi çocuk var, uğraşamazsın börekle.
Evet bakın. Cevap verebiliyormuş zorlayınca.
<laughs> Buzluk böreği yapacağım ve mercimek köftesi yapacağım. Buzluk böreğini en son akşama doğru, aslında saat 3'e geliyor, akşam dedim de 3'e geliyor saat ve daha hiçbir şey yapmadım. Ama hepsinden önce Özgür'e bir çorba yapmam gerekiyor. Domates çorbası yapacağım. Belki biz de yeriz. Ben acıktım. Gerçi Murat yedi ama yine <laughs> ben acıktım. Evet. <clears throat> Artık başlayalım mı? Bugün yani bol tarifli geçecek. Sesim birden kalınlaştı. Neden bilmiyorum. Bizim evimiz bir çok sıcak oluyor, bir çok soğuk oluyor. Onu da çözemedik henüz. Kaçta yanıyor şu an?
Şu an 40'ta.
Çok sıcak. Gece aşırı sıcaktı. Maşallah diyelim de bozulmasın, soğuk olmasından iyidir. Hadi o zaman ilk başta domates çorbamıza geçelim. Sonra mercimek köftemize geçelim. Masa falan hazırlayacağız. Yani güzel kalabalık bir gün bizi bekliyor. Bu arada ben de buradan kutlamış olayım. Sevil annemin ve Şeref babamın evlilik yıl dönümlerini buradan kutluyorum. Nice mutlu, sağlıklı senelere hep birlikte olalım inşallah. Musmutlu günlerimiz, daha da kalabalık günlerimiz olsun. Evet, başlıyoruz. Evet, şimdi domates çorbamız için şöyle birazcık sıvı yağ koyacağım. Şöyle birazcık da tereyağı. Altını yakacağız. Bu kızdıktan sonra salça ekleyeceğim. Sonra domates rendemi ekleyeceğim. Ben şimdiden domates rendesini açmaya çalışayım. Çünkü kavanozlarla aramın çok iyi olmadığını biliyorsunuz. Evet, şimdi tereyağlar eridi. Salça ekliyorum. Biber salçanız varsa o da güzel oluyor. Şimdi domatesimi, kavanozdaki domatesimin hepsini döküyorum. Güzel bir şekilde pişmesini bekliyorum şimdi. Şimdi domates koyduğum kavanoza sıcak su ekledim. Şimdi bu kaynadıktan sonra da bir çay bardağı kadar süt ekleyeceğim. Şimdi tuzlarını falan da ekleyeyim hemen. Karabiber koyuyorum. Çok az koyuyorum Özgü Duru için çünkü çok baharat da yiyemiyor. Şöyle hafif. Eğer seviyorsanız nane de koyun. Özgü Duru'nun çok arası yok baharatlarla. Zaten çok normal. Daha çok küçük. Evet. Birazcık kaynadıktan sonra bir bardak da süt koyarız. Bir çay bardağı. Sonrasında hazır olur çorbamız. Ya katılığını siz nasıl seviyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha fazla su koyarsınız. İsterseniz daha fazla kaynatıp az su, yani birazcık daha katı yapabilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak zevkiniz. Şimdi biz konuşuyorduk annemle. İşte ne yapacaksın akşama falan filan diye. Annem de ben de bir şey yaptım. Şeref gelirse diye dedi. Babamın geleceğine nasıl bu kadar eminsin?
Kocacığım gelir gelir diye onun sevdiği bir şey yaptım. Sen de dedin ya akşam börek mörek yaparız diye.
Ha.
Hem onun yanına da güzel olur.
Tahmin edeyim mi?
Ondan sonra et bakayım.
Tatlı mı?
Yok, tatlı değil.
Çörek yaptı.
Ondan sonra hayır.
Boşnak böreği. Söylesene hadi.
Söylemeyeceğim. Akşam görürsünüz.
Babamın sevdiği bir şey.
<laughs> Ama babam yiyemeyecek öyle bir şey.
Akşam yer. Yer.
<laughs> Çok emin ya. <laughs> Halbuki çiçek göndermiş.
Ya gelirse gelir. Ya gelmeyeceğim diyor. Haftasını geleceğim diyor da.
İşleri ayarlayamamış anne.
Ben
O yüzden çiçek yollamış.
ne işi varmış ya? Boş boş oturuyor orada kahvede.
<laughs>
Gelir o gelir.
Emin misin?
Hiçbir evlilik yıl dönümümüzü yalnız geçirmedik. O yüzden içime doğuyor gelecek.
Ne yaptığını neden söylemiyorsun?
O sürpriz. Onun gelmesi sürpriz olacak.
Hayır, babamın ne seviyor ki babam? Poğaça mı seviyor?
Ya yani seviyor, her şeyi seviyor baban ama birkaç gündür de aklımdaydı benim o. Ondan sonra hem bu akşam da öyle yemeği biz de yiyelim dedin ya. Bir şey börek çörek yapacağım dedin ya.
İçli köfte.
Onun yanına bir şey söylemeyeceğim.
Ha, evet buldum. İçli köfte.
<laughs> Söylemeyeceğim ama akşam görürsünüz.
Peki.
Yani çok özel bir şey değil ama hepimiz seviyoruz.
Peki. Babamın sevdiği bir şey.
Yani hem hepimiz çok seviyoruz dedim. Hem de yaptım işte.
Tatlı değil.
Tamam, gösteririz videonun ilerleyen dakikalarında.
Gelmesi. Evet. Ama geleceğinden ve içim kıpır kıpır yapıyor.
Peki. <laughs>
<laughs>
Hani 30 yıl olmuş hala için kıpır kıpır
Gerçekten hani artık
30
yapıyor diyor.
yeter.
yılımız bitmiş ve 31. yıla girdik. Allah'ım herkese hayırlı evlilikler nasip etsin, hayırlı evlatlar nasip etsin.
Amin.
Yani güzel bir şey. Acısıyla tatlısıyla evlilik güzel bir şey.
Bizim de az kaldı.
İçin hala kıpır kıpır oluyorsa.
Darısı sizin başınıza. Sizin de az mı kaldı?
Ha, 27 sene var.
Tamam. Az kalmış oğlum.
27 yıl.
Evet.
Yani 27 yaşındayız. Bir iki kat daha yaşımız var.
Evet.
Olur olur. Olur.
Hayırlısı olsun. O zaman tebrik ediyoruz.
Hayırlısı. Yeter ki güzel geçinmeyi bilin oğlum. Tabii ki tartışmalarımız oldu, olmadı değil. Ama işte affetmeyi de bileceksin.
Her evlilikte olur o.
Kavga etmeyi de bileceksin.
E tamam,
Susmayı da bileceksin. Her şeyi bilmen lazım.
sen de babamı affedeceksin işte, bu dönem gelemeyecek.
Bu seferlik böyle oldu.
Çiçek göndermiş kocam bana, kocacığım bana da.
Hı.
Bilmem.
Yine de gelecek diyor.
Bilmiyorum. <laughs> Hayırlısı.
Babacığım eğer bu videoyu izliyorsan, ne kadar hayal <laughs> kırıklığına uğrattığını gör.
Gelmese de üzülmeyeceğim. Ya yok, gelmese de üzülmem ama bilmem. <laughs>
Üzülürsün, üzülürsün.
Bilmem ne olur bilmiyorum. Neyse.
Bu saatten sonra Murat babamı ara.
Canı sağ olsun. Ben onu çok seviyorum. Canı sağ olsun.
Evet, bence de canı sağ olsun. Babacığım canı sağ olsun artık.
O bence var ya unuttu giderken aklına gelmedi.
Yapacak bir şey yok.
Gittikten sonra aklına geldi o.
Ha, şu an aklına geldi ama gelecek yine de diyorsun. Sonradan gel.
Hayır yani Karasu'ya gitmeden önce aklına gelseydi yani bugün atlatırdı, ondan sonra giderdi bence.
Hayır, Karasu'ya giderken
Öyle düşünüyorum. O onu düşünemedi.
Ha.
Sonradan gittikten sonra jetonu düştü. <laughs>
<laughs> Peki sence bugün dönecek mi kesin?
Ya kesin bir şey diyemem.
Yani ne oldu az önce <laughs> kesin?
İçi yani büyük bir ihtimal gelebilir diye düşünüyorum.
İçi pırpır oluyormuş annemin.
niye olmuyor?
Aşk olsun.
Siz hiç ayrı kaldınız mı oğlum?
Kalamıyorum ben. Karımdan ayrı kalamıyorum.
İşte ayrı kalırsan insan ayrı kalınca da güzel oluyor oğlum. Özlüyorsun. Anladın mı?
Bak güzel oluyormuş Murat. Arada ayrı kal benden.
Evet. Yok, çok uzun süre değil.
Yazıklar olsun.
Çok uzun süre değil.
Tamam, bundan sonra ben hep burada yatacağım salonda.
<laughs> Murat hala burada yatıyor arkadaşlar. Tam bu koltukta bugün artık.
Bir rahat ettim var ya. ÖZGÜ DURU kafamı tekmelemiyor, üstüme çıkmıyor. Rahat uyku uyudum.
ÖZGÜ DURU bu sabah 4'te kalktı, benimle oyun oynadı mesela. Senin ruhun duymadı.
İşte uyanmadım, çok güzeldi.
İyi, sen burada yatmaya <laughs> devam et o zaman. Şimdi ben size...
O senin burada olduğunu bilseydi gelirdi vallahi gecenin 4'ünde.
Evet, gelirdi.
Biliyor aslında.
Size domates çorbasının son halini göstereyim. Süt dökerken gördünüz mü bilmiyorum ama şöyle kıvamı da böyle çok güzel oldu. Ben bunu kaşar peynirle çok seviyorum servis ederken. Kaşar peyniri koyup öyle içiyorum. O zaman afiyet olsun bize. Şimdi de mercimek köftesine geçelim. Evet, şimdi mercimek köftesine geçiyoruz. Yıkanmış bir su bardağı mercimeği tencereme alacağım. 3 su bardağı suyla haşlayacağım. Kararıncaya kadar haşlayacağım. Sonra da ağzını kapatacağım. İnce bulguru ekleyeceğim. 1,5 su bardağı ince kısırlık bulguru. Göz kararı ekliyorum.
Kısırlık bulgur almadım ben. Köftelik bulgur aldım.
Neyli kaldı? Aynı şey.
Yemeğe gittim, baktım kısırlık bulgur yazmıyor. Köftelik yazıyor, bir de pilavlık yazıyor. Dedim ki Allah Allah, bunlar herhalde değil dedim.
Sence burada 3 su bardağı var mıdır?
Daha fazla. Sonra gittim Hakmar'a, bir baktım orada da aynı şey. Orada da sadece köftelik ve pilavlık var. Dedim ki herhalde köftelik olanı almam gerekiyor. <laughs> Köftelik olanı aldım geldim.
Bravo.
Meğersem doğruymuş yani. Zaten kısırlık diye bir şey yokmuş. Ben niye var diye hatırlıyorum bilmiyorum. Annem çok ümitli ya babamın geleceğinden.
Ben birazcık böyle ümidi kırılsın diye bir şeyler söyledim ama <laughs> çok etkili olmadı.
<laughs> Olmadı.
Şimdi mercimeklerim orada olurken, kaynarken, haşlanırken burada da iç harcını hazırlayacağız. İç harcı da neyse anladınız siz. Soğan, yağ ve salça hazırlayacağım. Bu da orada şekilde kaynamış olacak. Şuraları da bir yandan toparlayayım. Dağınık mutfakta asla çalışamam.
Şunu bir karıştırayım. Benim elim değmezse olmaz, ben çok böyle kaynana gibi karışırım Özge'ye yemek yaparken. Efendim hayatım?
Ne dedin?
He?
Arkamdan kesin konuştun.
Seninle ilgili bir şey demedim aşkım.
Ne dedin?
Kendimi yerdim.
Sen kendine.
Öz eleştiri yaptım.
Anacığım gözlerim yanmasın diye şöyle bir alet almış. Hala soğan doğrama peşindeyim.
Evet, gördüğünüz gibi mercimeklerim kahverengileşti. Şimdi kısırlık bulgurumu ekliyorum. 1,5 su bardağı kadar. Şöyle bir karıştıracağım. Kapatalım. Ağzını kapatacağım. 30 dakika dinlendireceğim mercimeği. Soğan harcımız da oldu. O da soğusun. Evet, şimdi şurada mercimeğimi görüyorsunuz. Şöyle birazcık karıştırıyorum bir yandan. Şimdi yeşil soğanımı doğrayacağım. İçine ekleyeceğim. Şimdi baharatlarını da ekleyeceğim. Birazcık yapışsın diye, çok az ama su ekliyorum. Evet, şimdi güzel bir şekilde bütün malzemelerim iç içe geçene kadar yoğuracağım. Ben salçasını çok az koydum ya. Aslında ben bol salçalı seviyorum. Neden salçayı az koyduğumu bilmedim. Bilemiyorum. Herhalde dalgınlığıma geldi. Siz koyarken birazcık daha fazla salça koyabilirsiniz. Ama bu görüntü de gayet güzel. Bir tık daha su ekleyeceğim. Şöyle yerleştirdim. Mercimeklerimi şimdi şekil vereceğim. Bu arada mercimeğe birazcık daha tuz, bir tane limon, bir de çok azıcık daha nane kattım. Nane de güzelleştiriyor çünkü. Şimdi bu şekilde şöyle sıkma mercimek yapacağım. Birazcık daha alayım. Bu arada babamla babaanne de geldi. <laughs> Birazdan onları da gösteririm size. Buzluk böreklerime sıra geldi. Evet, şimdi şunun içine bir tane soda koyuyorum. Bu buzluk böreği çok basit. Kanalımda da var. Daha önce de yaptım. Şimdi göz kararı sıvı yağ ekleyeceğim. Kapı çaldı.
Dur bir dakika. Arkadaşlar şu var ya, şu zımpara makinesi bu, tamam mı? <laughs> Özge'yi bu el ütüsü diye kandırdım. Bakın şöyle ütüye benziyor ya. Dedim ki bunu da dedim her yere götürüyorsun. Bunu ütü yapıyorsun dedim. Şu altındaki torbasına da dedim elbisenin o fazlalık tüyleri oluyor ya, onları topluyor, biriktiriyor dedim. Şöyle bir ütü. Çok hoşuna gitti.
<laughs>
Ütü üreticilerine sesleniyorum. Böyle bir ütü yaparsanız bayağı satar. Küçücük bir ütü.
Nasıl kandırdı beni ya? Ben de saf mıyım neyim?
Estağfurullah.
Safım galiba biraz.
Estağfurullah olur mu öyle şey?
Evet, bu sosa batırıyorum. Görüyorsunuz. Şöyle diziyorum.
Mercimek köftelerimiz şöyle hazır. Şöyle göstereyim. Çok lezzetli olmuş. Ben tadına baktım. ÖZGÜ Duru da yedi. O da çok sevdi.
Ve böreklerimiz de hazır. Şuraya susam döktüm. Şuraya çörek otu döktüm. Şimdi birazdan fırına gidecek. Sevil annemin sürprizi su böreğiymiş. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Diyorum ki keşke söyleseydim, ben yapmazdım. Benimkini yemeyecekler <laughs> şimdi. Yerler inşallah ya. Benimki de güzel oldu. Bakın göstereyim.
Bu daha sıcak. Murat gelmiyor mu?
Niye yemesinler yavrum? Senin böreğin bitti bile bak.
Aha.
Anne gel.
Anne.
Çok güzel olmuş.
Gelmiş kocacığım.
Evet, ben demedim mi?
Kocası nerede?
Altıncı hissim kuvvetli.
Abimi de çeker misin ya?
Niye? <laughs> Hayır. Şöyle benimkiler de şöyle.
Söylemediniz mi Sevil siz?
Ne söylemedik babaanne. Şöyle çıtır. Çok güzel oldu.
Nasıl yaptın onu böyle güzel yapmış.
Güzel oldu, güzel. Afiyet olsun ÖZGÜ Duru. Şimdi şöyle mercimekleri de şöyle koyduk. Bu da bitmiş, bayağı yenmiş. <laughs> Kek de dün yapmıştım, onu koydum. Pınar ablam makarna salatası getiriyor. Seda poğaça getiriyor.
Sana geliyor mu?
Geliyorlar. Hı hı. Hep birlikte yiyeceğiz. Evet, ablamlar da geldi. Onlar da böyle makarna salatası yapmışlar. Şimdi onu da koydum. Bir tane de kaşık koyacağım, sofraya götüreceğim.
Allah hayır versin.
Bir bakabilir miyim ÖZGÜ Duru?
Hadi alkış.
Gel.
Bak bak bak, ayaklarına bak.
Hadi alkış hadi.
Bak bak ayaklarına bak.
Gel.
Gel. Gel bir gösterelim, gel.
Geliyor demek ki giydin.
Ay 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 ay.
Onu mu beğendi Pınar? Çok güzel oldu.
Prenses.
Cinsini gösteriyor.
Evet.
Bana hani bana?
Aferin kızıma.
Ay
Tokası da var.
Tokası da var.
kızı da varmış.
Tamam.
Halası orada ev ayakkabıları da var. Onları da giydir.
Tamam, o toka kafada kalacak.
Giydi Pınar. Pınar kosayı.
Evet.
<laughs> 3 saniye.
Ayakkabılar giyse çok iyi olur kızım.
Giyiyor. Seviyor onları.
Çıkarmıyor değil mi?
Yok.
Çok güzel oldun kızım.
Hı.
Ay o da yakıştı. Pembe pembe şeyleri var üstünde.
Poz verin, bir de fotoğrafınızı çekeyim. Poz ver anneciğim.
Gel. <laughs> Gel.
Artık veriyor poz, veriyor artık.
Hı. Çok güzel oldu.
Soframız hazır.
Şöyle göstereyim.
Peki bu senin dediğinde
Alamıyordum.
Herkesin el emeği var bu sofrada.
falan bedava mı? Kaç para o?
Herkesin de ellerine sağlık inşallah.
Senin de eline sağlık. Abi şuna makarna salatası koysan.
Afiyet olsun.
Şimdi geldiler. Pastayı getirmişler. Şöyle bir yazı yazdırmışlar. Seni seviyorum.
Seni seviyorum sevilim diye. Şöyle bir pastamız var. Şimdi ben hazırlayacağım. Babam götürecek içeri.
Nerede? Annem nerede?
Namaza mı gitti bilmiyorum.
Yok, içeride baba.
İçeride oturuyor mu?
Bunu sen al. Maytapları yakacağım. Yavaş yürü de şey olmaz. Mert sen de ışıkları kapatın.
Dur şimdi değil, dur.
Bekle.
Sen onu tavana mı çakacaksın öyle?
Özgür dur, içeri gitsin.
Seda.
Özgür dur git.
O şeyi aldın ya, yuvarlak
Niye?
Ya video çıksınlar şuraya.
şeyi. Böyle tavana çakıp böyle avize şeklinde mi?
Ondan yüzüne sıçrar Özgür.
Babası oynatıyorsun.
Boş ver onu.
Böyle oluyor işte bu, ne yapayım?
Tamam onu yapma.
Tamam yürü.
Kapat.
Mutlu yıllar size. Mutlu yıllar size. Mutlu yıllar, mutlu
Hadi birlikte.
Hadi 1, 2, 3.
yıllar. Nice senelere.
Pastayla fotoğraf çekilelim.
Nice 30 senelere inşallah.
Gel kızım dur.
31.
Al şunu, şunu al.
yılınızda ikinci bir torunla.
Şunu al, bunu şunu. Hadi gel.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Kızım öpte.
1, 2, 3.
Korktu.
Bana bakın, fotoğrafınızı çekeyim. Seni seviyorum sevilim.
Sevelim mi?
<laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun.
Nice senelerinize.
Nice sizi de inşallah böyle 30 yıllarınızı görürsünüz
İnşallah.
Hep oraya devam edin siz de.
inşallah.
Uzun zaman sonra size tam 20 dakika 57 saniye şimdilik ama bununla birlikte şu an daha da artacak bir video çektim. Gerçekten bugün çok güzel bir gün oldu. Çok da güzel dolu dolu bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de çok her gün böyle uzun uzun vloglar çekeyim istiyorum ama maalesef her gün bu olayı gerçekleştiremiyorum. Ama bugün gerçekleştirdim. O yüzden kendimi de tebrik <laughs> ediyorum bu konuda. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Artık videomuzun sonuna geldik. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.